Asepsus Emlak olarak siz değerli izleyicilerime ve takipçilerime 10.183 metrekare olan bir ceviz bahçemize getirdim. Bu ceviz bahçemiz Gönen'e 5 kilometre mesafede Hacıvelioba köyündeyiz. Hacıvelioba'ya da 100 metre mesafede ve artı at çiftliğine de 50 metre mesafemiz var. İçinde 200 taneye yakın bir ceviz ağacı, Chandler ceviz ağacımız mevcut. 2022 yılında da 1 ton ceviz vermiş. 2023 yılında da Ekim ayı hasadına da 2 ton civarında olacak şekilde bir hasat vereceği tahmin ediliyor. Ve artı suyu, yolu sorunu yok. Ve gördüğünüz gibi şurada da DSİ sulama sisteminle, kart sisteminle oluşan bir sulama, damlama usulümüz mevcut. Ve artı birleşik iki parselden oluşuyor. Birisi 2325 metrekare, diğeri 7200 metrekare. Toplam 10.183 metrekare olan bir parselden oluşuyor. Hasat sonrası anlaşmamıza istinaden de bahçeye de bakım yapılabilir. Ve artı alt tarafında traktörler ve şeylerle de yapılıp aşağı yukarı 50 ton Leonardit, 100 tonda yanmış hayvan gübresiyle desteklenmiş bir bölümümüz. Ve artı şurada göreceksiniz 4 ya da 5 tane yani çeşitli meyveler mevcut. Yavaş yavaş geçelim ve ceviz ağaçlarımızın iç tarafındayız. Şimdi bu şekilde 200 tane ceviz ağacımız mevcut ve artı şurada göreceksiniz, şurada ağaçtan bir kamelya tarzında bir yer yapılmış ve artı alt tarafında da depo tarzında bir yer yapılmış. Damlama usulümüz, her şeyimiz hazır. Ve yavaş yavaş şu bölmeye doğru geçelim. Bakın ceviz ağaçlarımız bu dereyi de biraz sonra o tarafa doğru göstereceğim. Ve artı bakın şu sıra komple ceviz, 200 tane yakın ceviz artı neler var içinde? Bir de Çeşitli işte eriktir olsun şeyler mevcut. Bu şekilde geçelim. Ve ceviz ağaçlarımızın içinde şu şekilde devam edelim. Arka tarafa doğru da gidip şu an dereye doğru gidiyoruz yavaş yavaş. Bakın ceviz ağaçlarımızın içindeyiz. Hasat zamanımız geldi. Hasat zamanımızda da alınacak 2 tona yakın bir şeyimiz mevcut. İçinde de bakın çeşitli ağaçlar mevcut. İncir, erik, vişne ağaçları bulunan bir bölmemiz. Arka tarafta da yavaş yavaş dereye doğru gidiyoruz. Ve şu anda bakın damlama usullerimiz, her şeyimiz hazır. İçinde ceviz ağaçlarımız da aşağı yukarı 7-8 senelik, 10 senelik bir ceviz ağacımız mevcut. Ve burada da arka tarafta da şuradan da geçebilirsek şu şekilde dereye cephemiz var. Şu anda deremiz kurumuş vaziyette. Tabi Ağustos ayındayız. Deremiz Temmuz-Ağustos aylarında olduğumuz için deremiz kurumuş vaziyette. Buradan da yavaş yavaş bakın burada incir ağacımız mevcut. Arka taraflarda erik ağaçlarımız falan var. İncir ağacımız. Bu tarafta da bu şekilde yerimiz bu şekilde. Bu sene 2 ton civarında bir ceviz bekleniyor. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın.